Kuzey, Pampa, hadi kalk dans edelim ya.
Hı. Ya saçma sapan konuşma. Ben Mavişimle dans etmenin derdindeyim. Adam adama dans mı olur? Adamık lan biz.
Adamık oğlum biz, adamık bak doğru diye. Adam gibi adam, sen gibisin. Adam bile değilsin yani. Pampa, çekinme bak, kaldırma acımı dansı, hem son dansınızı etmiş olursunuz.
Ne kadar komik ya. Pampama yardımcı olayım demiyorsun da şu söylediğine bak. Mavişim orada dans bile edemiyor.
Pampa hadi yine iyisin ha, sana gül gibi partner buldum.
Kim?
Ha, yabancı değil ya, 20 yıllık karın.
İyi ki doğmuşsun güzel kızım benim.
Teşekkür ederim.
Hayırdır, ne işin var senin burada?
Ben çağırdım baba.
Aferin kızım. Ben ana kız saadetinizi bozmayayım o zaman. Yıldız yürü gidiyoruz.
Bir dakika, nereye ya?
Burada daha fazla kalamayız hadi.
Yıldız istenmediği yerde durmayı çok iyi bilir. Hala öğrenemedin mi Kuzeyciğim?
Şöyle boş boş konuşma, şu güzel günde bana olay çıkarttırma.
Aa, bana inanmıyorsan sevgiline sor.
Gitmiyorum ula. Aha gitmiyorum, ne yapacaksın?
Yazık. Hiç utanman da kalmamış. Sahi bir zamanlar iyilik timsali, utangaç, gururlu bir yayla güzeli vardı. Ne oldu ona?
Söyleyeyim o yayla güzeline ne olduğunu. Yayla güzelinin gözleri açıldı. Senin ne haltlar karıştırdığını anladı. 20 yıllık sevgilisini de kaybetmeye göze alamadı.
Ne diyor bunlar Hanife?
Yok bir şey. Biz gidelim Yaşar Bey.
Mavişim ne dedin sen?
Seni kaybetmeyeceğim dedim.
Bak sen şu kınalı yapınca. İş sevdiğim adama gelince kapışırım diyorsun yani.
Kapışmam. Sen benim rakibim bile değilsin. Kuzey seni sildi, anladın mı? Sildi.
Ha, beni sildi, yerime seni yazdı zannediyorsun öyle mi? Sana daha kaç kez söyleyeceğim. Kuzey ayran gönüllüdür. Seni de unutacak.
Unutmayacak ula. Unutmayacak. Sen ne yaparsan yap giremeyeceksin aramıza. Yakında nişanımız, sonra da düğünümüz var, anladın mı?
Bir dakika, bir dakika. Ben pek anlayamadım. Ne demek bu yani?
Söyleyecek her şeyi söyledim baba. Daha diyecek bir şeyim kalmadı.
Sana yazıklar olsun. Benim sözümü çiğneyip ha bu mal değneğine nişanlanacaksın demek ha?
Baba, Kuzey'den başkasıyla olmayacağımı bilmiyorsun sanki.
Benim gözümün önünde sevgilinin karısıyla adam pazarlığına utanmıyor musun sen? Ayrıca gururunla aşkını takas ediyorsun ha? Nerede benim o yere göğe koyamadığım kızım? Nerede? Ha, nerede?
Baba, bunları sonra konuşuruz.
Hayır, konuşacak bir şey yok. Sen babanın şerefini iki paralık ettin. Seni evlatlıktan reddediyorum.
Yaşar. Baba, böyle konuşma herkesin içinde lütfen.
Sen herkesin içinde adam için kavga edersin ya. Nerede benim o tuttuğunu koparan aslan gibi kızım? Ha? Nerede? Millet beni dinleyin. Hepiniz şahit olun. Bundan sonra artık benim Yıldız diye bir kızım yok. Artık bir kızım yok.
İyi akşamlar Yaşar amca. İyi akşamlar. E ne oldu ya? Niye herkes duruyor hadi?
Bir tatsızlık olmuş galiba. Dönelim istersen.